Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bursa'dan hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün size çok pratik, çok lezzetli bir kahvaltılık ya da başka bir öğünde de tüketebileceğiniz yufkasız tava böreği tarifim olacak. Evet, öncelikle malzeme listemi saymak istiyorum. Bir demet ince pırasa, 1 adet havuç, 1 patates, 3 adet yumurta, 1 tutam maydanoz, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı mısır unu, 1 paket kabartma tozu, pul biber, tuz, karabiber ve kırmızı toz biber. Hemen malzemelerimi hazırlamaya başlıyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, buyurun afiyet olsun diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.